Kesmeyeceğim. Etraftaki insanların tepkileri çok hoşuma gidiyor bunu gördükleri zaman.
Oha!
Böyle falan öyle şeyler çok güzel. Tepkiler acayip güzel oluyor. Bakıyor böyle bir adam. Mesela dün Talha yayından önce gördü bıyığı. O ne lan, ne yaptın kendine dedi. Dedi nasıl bıyığım iyi olmuş mu falan.
Mantıklı.
Efe Yasir Kubat maymun hoş geldin, teşekkür ederim senin için. Şimdi adam beni kırmak istemiyor tabii Talha'cığım. Garibim hani böyle kaç yıllık arkadaşım, canım dostum, şey yapmak istemiyor.
Oha!
Beni kırmak üzmek istemiyor. İyi, iyi olmuş abi, yakışmış falan dedi ama bayağı kekeliyor bayağı yani şey yapamıyor, tökezliyor ve adam söyleyemiyor yani, bıyık sana yakışmış içinden gelmiyor adamın, söylemek isteyemiyor yani.
Mantıklı.
Bartolomeo Z hoş geldin, teşekkür ediyorum. Ben dedim lan kıvranma işte, pedofili bıyığı gibi farkındayım dedim yani, sübyancı bıyığı bildiğin.
Oha!
Şeysiz nasıl oldum lan, gözlüksüz kendimi hiç görmedim bıyıkla. Nasıl görünüyorum? Şöyle bir caps alın da şey atın da böyle resmi alın da böyle bir. Costa yoluna atarsınız Discord'dakiler. Şöyle. Gözlüksüz şaşı mı görünüyorum ben? Şöyle. Nereye baktığımı da bilmiyorum şu an ama şöyle durayım. Gözlerimi de açayım şöyle.